Merhaba arkadaşlar, ben Ali Mercan. Bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? Bugün RCN birinci sezon tabi ters gözükebiliyor. Ama çok heyecanlıyım. Ay şu an 16 yaş film izliyorum nedense. Netflix, sana sesleniyorum. Filmlere 7 yaş yap. Yoksa sana yapıştırırım. Maskem var. Tabi bitti. Hemen giyip geliyorum. Çok iyi oldu değil mi? Size çok iyi değil miyim? Beğendiniz mi? Yeni maskem Spiderman. <laughs> Şaka şaka. Blue. İsmini Blue koydum çünkü klasik ismi. Ne yapalım şu an hiç fikrim yok ama ünlü bir YouTuber olmaya gerçekten kendimi hissediyorum. 9 yaşında bir çocuk YouTuber. 9 abonem var. 12 yaşındaki çocuk 9 abonesi var. Ve eğer toplamda yarından, yarından sonra, ondan da yarından sonra belki baktığımda 15 ya da 50-40 arasında bir abone sayısı olursa size büyük sürpriz gelecek. Sizce onu söylemeyeceğim. O sürpriz videolar 1000 abone olunca çıkıyor. Ben de o zamana kadar böyle videolar çekeceğim ama Şubat tarihinde, Şubat'ta video çekeceğim. Çünkü neden mi? Okula gidiyorum. Bundan dolayı oluyor. Ha bakayım. Bak. Bak dışarı çok güzel. Bak. Şu anda İlkbahar sitesinin önündeyiz. Takipçilerim var da varsa da gelsin Aydın'da. Neyse arkadaşlar. Ne yapsak hiç fikrim yok. Heh, kedimi göstermedim size. Dur onu da göstereyim. Tabii gösterdim. Evimi tanıtıyorum ikide. Çatmıyor Behlül. O şişko bel. Bak şişkoluğa bak şunun. Alt 5,5 kilo da falan altı. Ora değil, ora değil. Bir şey mi canın çekti?
Ne çektin? Hamburger mi yiyeceksin? Hadi git git hadi. Hadi götür. Bak götü bura. Bura göt yeri. Ah al benden yiyeyim güzel ya. Ah. Market gibiyim ya. Marketin yanı dibindeyiz. İstediğim zaman gidip alıyoruz. Bir dakika bekleyin. Ne yazıyor burada? Bakın. Resim çıkarsa ne yapacağımı söyleyeyim mi? Resim çıkarsa babam bana bilgisayar alacak. Bu çıkarsa da 50.000 abone gelir. Tamam mı? 50.000 abone. Hadi yapıştırın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Ve şimdilik burada kediyle görüşürüz. Bye bye. Dun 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 dun. Ay yanlış yaptım.